Oy ay vallahi yandık cayır cayır. Köy ateşi de bayağı oluyor ya, güneş bayağı yanıyor. Kaç derece acaba bugün? Kesin elli beş derecedir. Yanıyoruz yani. Şu Esra Erol izleyerek dedik. Vallahi her dakika reklam alıyor. Neyse bari gideyim bizim gıcık çiftçilerin yanına. Vallahi burada kız çiftçi kalmadı. Bir tek biz kız çiftçi kaldık ya.
Hey çiftçi.
Allah'ım kim çağırıyor? Ta oradan çağırıyor.
E bitti.
Ben sana mısır getiriyorum.
Mısır mı getiriyorum bakayım? Anam kesin zehirlidir senin mısırlar.
Al sana mısır.
Ya bu ne? Mısır dağıtma günü mü? Allah'ım ya. Aldım aldım çiftçi aldım. Ya bu ne lan?
Çiftçi.
Çiftçi, bizi ne zaman çağıracaksın evine?
He, sizin şey belli oldu. Benden böyle beleş yemek yemek için veriyorsunuz üç dört tane mısır değil mi?
Ne alakası var?
Ya Allah'ım gidin işinize. Ya tamam lan, gelin bugün akşam. Akşam oldu lan. Ya da boş verin, sabah kahvaltısına gelin, tamam mı?
Saat kaçta?
Tamam.
Sana saat e, sana saat on ikide gel deriz, sabahın köründe gelirsin ya. Sabah kahvaltısına gelin işte, saat mi atıyor?
Ben geliyorum. Geleyim mi ben?
Tö Tövbe ya Rabbim, sabah gel diyoruz, gece de geliyor. Sabah kahvaltısı şimdi mi yiyeceksin? Allah'ım ya.
Evet.
Ya yemin ediyorum manyak çiftçiler dünyasına gelmek suçtu yemin ediyorum. Şurada bari yemek yapayım sabah ka- ya var ya bir sürü tuz koyacağım o yemekleri, görür onlar zehirlensinler. Gelmişler bana çürük mısırlarını getiriyorlar. Çöpe atmaya kıyamıyorlar, bana veriyorlar. Çürük lan bu mısırlar. Sizin yapacağınız mısıra. Neyse tövbe yarabbim. Bari elimi yüzümü yıkayayım, vallahi sinirlerim bozuldu. Demek bana çürük mısırlar verirsiniz ha. Siz görürsünüz. Arkadaşlar ya da boşa çağırmayayım onları. Ben biraz arabamla hava atayım. Yeni araba aldım, nasıl?
Elanur, tabelama bak, çok güzel olmuş.
Gıcık helal helal. Şşt, gel lan buraya, senin kafanı kafanı kıracağım.
Aa!
Ya bak kürekle geliyor ya.
Elanur, senin araban varsa benim de var.
Nerede? Vay kopyacılar, ben aldım diye siz de mi aldınız?
Evet tabii.
Ama benimkinde mısırlar var. Ben şimdi çiftçi yerine gidiyorum.
Beni göremiyor ki.
Lan dur dur, siz ne kadar kopyacı.
Beni göremiyor. Beni göremiyor.
Ya vay hainler sırf.
Bak arabama.
Bakayım. Ee, benim arabam daha havalı. Bu ne lan, araba renk mi değiştiriyor sokakta?
Allah'ım ya Rabbim ya. Çekilin çekilin. Kardeşim çekil, araban çarpacak sana.
Ne güzel arabam var ya, kıskanın.
Ben de bunu aldım.
Lan bu ne? Cebinizden mi çıkarıyorsunuz arabayı? Bal kabağı getirmiş. O bal kabağı pahalı ya. Neyse ben şunlara gideyim. Bari manavdan bir sürü tuz alayım. Yemeğin içine tuz katacağım. Arkadaşlar ben size güzel yemekler yap...
<laughs>
Tövbe yarabbim. Arabama biniyorlar ya.
Tekerler, tekerleklerin patladı, yaptırsana.
Ya bak git. Arabacıyız sanki ya.
Ben de evine git.
Tövbe yarabbim. Ya
Gıcık, Ela, gıcık.
ya oradan sesleri geliyor. Vallahi tuz katacağım bunlara. Marketçi nerede lan? Neyse bana ne marketçiden ya. Belediye zaten bedavaya veriyor herhalde.
Yes, ben.
Parasını şuraya bırakırım. Şimdi şuradan bakayım tuz neredeymiş. Bu ne? Coca-Cola. Coca-Cola ne lan? Coca-Cola alacağınıza bizim çiftlikte su var. Su için mis gibi. Ya da şerbet var mis gibi. Oh. Bu ne? Jomo Jojo Mojo. Vereceğiniz marka ismine. Bu ne? Milk yazıyor. Herhalde süt. Ya bu ne sağlıksız sağlıksız sütler. İneklerin sütü daha güzel. Su alayım bari. Su, su var zaten beleş evde. Pizzamı iyi sevmem. Ne yapıyorsun çiftçi?
Sana ne gıcık?
Lan bak kafanı kırarım senin ha.
Aa!
Ben
Vurmadım lan daha, ne ağlıyorsun? Tövbe yarabbim.
Aa diyorum, ağlamıyorum.
Anam tuz buradaymış. Bir poşet bana yeter mi acaba? Yok. Beş poşet alayım ben böyle. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. Altı tanesi yeter.
Sen niye bu kadar tuz alıyorsun?
Stok yapıyorum. Stok tuzlara zam gelecekmiş. Duydum da.
He, yemeğin
hadi baba ben
Ben de on tane alayım.
içine koymazsın değil mi?
Ya yem, tuzsuz yemek mi olur? Birazcık katarız yani. Allah Allah.
İyi, ben gidiyorum.
Sabah kahvaltısına gelirsiniz, size enfes bir omlet momlet yapacağım.
Tamam.
Allah'ım şimdi tuz manyağı yapacağım sizi, zehirlenecekler, kurtulacağım. Oh canım hadi. Anam araba sürmeyi de bilmiyorum. Ehliyeti kasapçıdan aldım, çaktırmayın. Şuradan geleyim. Şşt. Ee, Eymen sen neredesin ya?
geliyor.
Ya ben lan Gülsemen'in yeri çöle dönüşmüş. Ben dedim bunun yemeği zehirlidir diye.
Ya hayır ya, benim e, mısırlarım bitti, tohum ekledim, ne olmuş yani?
Ya git çöle dönüşmüş. Allah'ım su vermiyor toprağına. Ay bari korkuluğa sarılayım. Canım korkuluğum benim. Oyun baga girdi diye sana sarılıyorum. Ya vallahi çiftçi delisiniz anam. Yo yo çöle dönüşmüş senin şeyler, topraklar. Ben gidiyorum. Benimkiler ne güzel yemyeşil. Bak su vermezsen böyle olur. Neyse ben gideyim tuz katayım yemeğe ya. Tuz katacağım daha ya. Bari gitmişken bir Eymen'in evine gideyim.
Eymen arabanın... A- a-
Nereye bak canım ben seni.
Eymen arabanı kırmış olabilirim. Hakkını helal et.
Gıcık Ela, yeni telefonuma bak. iPhone on dört Pro Max.
iPhone mu? O da ne?
Nereden bileyim, ben de bir tane marka aldım.
Lan sen ne geldin lan evime?
Beşinci el.
Evime niye geldin lan sen?
Arabanı kırmak için. İşim gücüm yok, arabanı mı kıracağım ya? Çekil, araban da zaten hiç güzel değil.
Çık lan buradan.
Allah'ım kovuluyoruz buradan ya. Gidiyoruz.
Çık lan. Çık lan.
Çıktık lan. Tövbe tövbe. Lan ben diyor.
Neyse ben uyuyayım.
Bak niye?
Ya bari şu ee, bari şu çocuğu biraz gıcık edeyim. Din don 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 din don.
Bu bağırma sesleri ne oluyor ya?
Zil çalıyorum zil.
Niye çalıyorsun? Uyuyordum ya.
Sabah kahvaltısını unutma diye. Ha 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 hadi bay bay.
Ya beni sinir mi ediyorsun ya? Git ya. Gıcık Ela ya.
Ya tövbe yarabbim tövbe.
Alo komşu.
Arkadaş.
Ay e, Umut kapıyı aç.
Ya ef.
Bari gideyim sabah kahvaltısına erkenden başlayayım. Zaten uykum gelmiyor. Hadi bakalım şurada birazcık ne yapalım? He dur dur ben şunlara bir cupcake cupcake yapayım. Ne waffle yapayım sabah kahvaltısına. Tuzları koy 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 koy. Oo mis mis. Allah'ım. Bir de şu kahveye de yok. Suyun içine de bir sürü koyayım. Oo mis gibi. Bir de şu çorbaya da koyayım.
Gıcık.
Bari şurada alis mulis menemen yapayım. Koy koy tuzu koy koy koy.
Kapı gel.
Tuzu koy koy tuzu koy koy koy. Vallahi koyduk. Oh canıma değsin, zehirlensinler.
Niye gidiyorsun?
Ya sabah ne zaman olacaklar ya, zehirlensin istiyorum. Burada iki tane sandalye var neyse. Pişt.
Komşu.
Bu ne lan? İnek anırma sesi geliyor.
Komşu.
Bakayım ne oldu?
Komşu.
Gelin gelin.
Komşu.
Sakatlandım.
Vii çok üzüldüm. Oh canıma değsin.
Komşu yemek nerede? Yemek yemek.
Allah'ım bu ne lan, görmemiş gibi gelmişsiniz.
Komşu yemek nerede? Yemek.
Yemek.
Gelin gelin gelin, beleş yemek, gelin gelin. Dün akşam hazırladım, şimdi ısıtırım veririm, oturun. Halis mulis menemen yaptım var ya parmak. Sen sakat değil miydin? Hani sakattın lan, bizi mi yiyorsun? Tövbe yarabbim. Oturun oturun, Esra Erol açayım size. Esra Erol.
Hmm.
Size şimdi halis mulis menemen. Bol tuzlu, bol biberli, bol karabiber. <laughs> Neyse şu yemekleri alayım da koyayım bari ya.
Sen ne dedin bol tuzlu derken?
Dedim ki yemek o kadar güzel ki parmaklarınızı yiyeceğiniz.
Tamam senin parmağını yerim. Getir.
Lan git kendi parmağını ye.
Gıcık.
Ya.
Aa, çıktı.
Gıcık.
Halis mulis capcup mapcup anlamam waffle neyse artık veriyorum. Arkadaşlar hadi yamyamlayayım şimdi sömürür bunları ya. Lan ne yapıyorsun?
Seni de temizleyeyim kirli.
Ya bak git. Tövbe yarabbim senden daha temizim.
Bana da ver, bana da ver.
Ne vereyim?
Gel gel.
Bana da yemekten ver.
Ee.
Önünüzde ne var? Lan kafamı çakıyor bunlar.
Ha, bu ne? Ee, çok güzel. Bu ne ya? Zehirleneceğim. Neden bu kadar tuzlu?
Ne diyorsun lan, ne tuzusu?
Iy, tuvalete gitmem lazım hemen. Iy, çok kötü.
Lan sırayla girin tuvalete. Sen de gir.
Iy, kustum.
Allah rahmet eylesin, ben kaçıyorum evden, bunlar beni gebertecek.
Aa, gel buraya.
Hadi bay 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 bay.
Gel buraya.
Arkadaşlar açıklayabilirim. Yanlışlıkla şeker yerine tuz koymuşum.
Hayır, gel buraya. Kaçamazsın bizden.
Tamam, özür amaçlı sizi sinemaya götüreyim bedavaya.
Tamam, götürebilirsin.
Hadi gelin. Özür amaçlı sizi götüreceğim şeye. Ee, çok istediğiniz pahalı Barbie filmine.
Hadi gidelim.
Gelin gelin binin. Arkaya binin biriniz. Üçünüz hatta binebiliyorsunuz arkaya. Sen de ortaya bin Eymen. Hadi binin gidiyoruz. Bedavaya mazot parasını da ben ödüyorum. Ne güzel hayat size güzel. Arkada ne yapıyorsunuz ya? Ne kadar komiksiniz. Koca koca adamlar arkanın motorun üstüne binmiş. Allah'ım.
Ya bu ne, alttan bir şeyler çıkıyor.
Arabaya binmişsin, ne bekliyorsun? Duman çıkıyor işte.
Üf, çok kötü koktu burası ya.
Tövbe yarabbim tövbe. Duman çıkıyor.
Sinemayı geçtik.
Tamam. Arkadaşlar siz arabada bekleyin, ben bir bakayım biletlere bakayım saat kaçtaymış, tamam mı?
Tamam.
Bir bakayım bilet fiyatlarına, inşallah pahalı değildir. Ya bir liraysa veririm yani, bir liraysa bakayım. Lan kişi başı yüz yirmi lira mı? Lan git. Arkadaşlar daha güzel bir sinema yeri varmış. Burası berbatmış. Oraya gideceğiz. Arabamı ne yapıyorsunuz lan hırsızlar? Tabii çok beğendiler arabamı. Binin. Binin arkadaşlar arkaya binin.
Ben
<laughs> Çok komiksiniz ya. Allah'ım tiplere bak. Neyse şimdi arkadaşlar sizi daha güzel bir sinema alanına götüreceğim. Çok berbat bir yer sinema yani oradaki. Nereye götüreceğim ya? Oğlum başka sinema yeri mi var lan bu ülke? Anam çarptım. Arabayı yanlış.
Ne kadar beceriksizsin.
E ben nereye götüreceğim bunları yani? Zaten şey de bilmiyorum. Bari...
Nereye götürüyorsun?
Ee, şey sinemaya ya, sinemaya.
Sinema mı burası?
Gıcık Yunus, neden yanımda oturuyorsun?
Gıcık Eymen neden elbisen aynı değil?
<laughs> Herkes birbirine gıcık diyor, arkada kavga edin.
o cücük ama. Sen niye benim yanımda?
Arkadaşlar herkes gıcık diyor birbirlerine. Arkadaşlar size Arkadaşlar sizi harika bir yere götürdüm.
Gıcık Ela!
Oha! Şu ağaca bakın, içinde kovan yapmışlar.
Gıcık Yunus bu bizi bırakmasın.
Ya ne diyorsun lan, in arabadan, sana burada bir şey gösteriyorum. Bakın arkadaşlar. <gasps> Bal var, bal. Gelin bakın bal.
Oha!
Bal.
Ne balı, ne diyorsun ya?
Bal var arkadaşlar, bal. Ya şunlara bal diye baksınlar da ben de kaçayım bari.
Bir bakayım. Ben çıktım ağaca.
Lan ne yapıyorsun? Tövbe.
Burada bal.
Lan arabamı kaçırıyor. Eymen gel buraya. Koşun lan, arabamı kaçırıyor bu. Lan gel buraya. Lan koşun koşun. Lan kay, kay, kayı cebinden mi çıkardın sen? Allah'ım kay, arabamı getir. Jandarma, jandarma. Getir lan araba, senin araba.
Buralarda jandarma yoktu.
Senin o ara, arabayı çarptı. Lan arabanın borcunu sen ödeyeceksin. Lan arkadaşlar yürüyün şunun arabasının tekerleklerini kıralım.
Bak gel akşam sizi tokat ederim. Gel gel.
Geliyorum. Polis geliyor.
Polisi çağır Allah aşkına. Araba, bunun arabası o değil mi? Yunus çabuk arabanın vidalarını sök.
Gel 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 gel.
Kurt. Lan polis bey kafamızı kırıyor bu.
Geliyorum.
Polis bey bisikletle mi geliyorsun cidden?
Seni tutuklayacağım. Gel buraya. Gel buraya. Kaçma. Benim kafama ne vuruyorsun?
Lan kafa, polis bey kafanız.
Aa.
Lan bir dakika bir dakika Eymen dur bir. Eymen dur bir.
Dur dur.
Lan bizim polis Umut değil mi lan?
Selam.
Seni çakal bizi kandırıp bizi hapse koyacak. Gel lan buraya.
Hayır.
Gel lan buraya. Ya oğlum seni pataklayıp çöp kutusuna atmazsam ne olayım?
Hayır.
Ben de polis sandım bunu ya. Bizim çift, çiftçi. Yunus sen bunu da mı cebinden çıkardın? Tövbe yarabbim, geçeni gideni cebinden çıkarıyor. Ya yemin ediyorum. Tövbe, geçen giden cebin, cebinden skuter çıkarıyorlar, bisiklet çıkarıyorlar.
Gel lan. Ama gel.
Bir tek be, biz mi garibanız acaba?
Kaçıyorum, olamaz. Gelmeyin.
Ya gel lan buraya çakma polis, ben de.
Hayır.
Arkadaşlar ben de cebimden bisiklet çıkardım, ha ha ağlayın. Hadi bisiklet partisi, lay lay lom lay lay lom.
Hadi artık eve gidelim gıcıklar.
Tamam hadi gıcıklar.
Terbiyesizler.
Gel gel.
Hadi gidiyoruz, herkes bisiklete binsin. Yürüyün eve gidiyoruz, gelin yanıma.
Yarış yapalım.
Evet arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umut ve Eymen'le daha fazla video istiyorsanız like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Nasıldı video Eymen?
Gel.
Gıcık Ela.
Nasıldı video?
İyi.
İyiymiş arkadaşlar, beğenmiş beğenmiş. Tüm video boyunca güldü yani, beğensin. Ey Umut, nasıldı çakma polis video?
Çok güzeldi.
Beğendilerse ne yapsınlar videoyu?
Beğensinler.
Evet arkadaşlar, like atın, beğenin yani. Abone de olun. Yorumda yazın arkadaşlar, sizi de yorumlara Roblox kullanıcı isminizi yazın.
Küçük Ela.
Bak Yunus, yeter artık he.
Gıcık hala.
Evet arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Bunlar yine kavga edecek gıcık diye.
Gelin buraya. Aa, gelin.
Gel lan bula.
Arkadaşlar bay bay, kamerayı kapatıyorum. Ben bunlarla kaçacağım şimdi. Vallahi benim arabayı da buldular. Gel lan buraya Eymen, sen benim arabamı bozmuştun. Gel gel.
Gelin buraya. Gel gel.
Gel lan buraya.
Gel.
Gel gel lan bula.